Kılıç kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stickman War Legacy oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu oyun Android isterseniz yükleyebilirsiniz. Aşağıda linki var. Çok ilginç bir oyun. Ben birkaç kere oynamıştım. En sevdiğim oyunlardandı. Normal yapalım, kolay olsun. Çılgın var, o nasıl bir şey?
This world is an illusion.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Bu da hikayeyi anlatıyor. Şu anda burada yaşlı bir şeyimiz var. Cadımız var.
Each society has developed its own unique way to wage war.
Her ulus kendine özgü. Evet. Savunma ve saldırı yöntemi geliştirir.
Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
Benzersiz beceriler gurur okuyamadım. Neredeyse silahla tapıyorlar.
Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as
Hepsi kendi yöntemlerini olabilecek tek yöntem. Hepsi kendi ilkelerini diğer ulusa öğretmeyi. Ya okuyamıyorum ya. Yaşıyorum lan ben. Okumadım, okuyamadım arkadaşlar ya. Hayır ben böyle işin. Evet, bu oyuna başladı. Ya oyunu biliyorum ya. Bu oyun çok kolay arkadaşlar. Şöyle ben yukarıdaki düğmeyi nasıl basacağım? Yukarıda kamera var. Ben şöyle aşağı. Hı. Şimdi arkadaşlar şunlardan alıyoruz. Siz bu oyunu biliyorsunuzdur. Herkesin bildiği bir oyun sonuçta. Evet, madencimiz var. Allah'ım şu kamerayı bir gün bir yere koyacağım ha. Tamam. Evet, böyle burayı kazıyoruz arkadaşlar. Şu düğmeye basarak. Oyun gelişmiş bayağı. Oy, dans ediyorum. Abi her saçma şey benim oluyor ya. Ben şuraya koyayım burada. Kamerayı acaba nereye koyabileceğim? Tamam o zaman şuraya koyayım. Ha, burada olur bakalım. Ve rahatladım arkadaşlar ya. Tamamdır, artık karışamazsınız bana kamerayı dışında. Tamamdır. Ya anladık ya. Bu nasıl oyun ya? Öğretmiyordu önceden ya. Öğretmen. Evet, bir askerimiz var. Merhaba. Bu oyun kaç bölüm sürer bilmiyorum. Bak, hayır hayır. AT olmaz, AT olmaz. Ya bu oyun çok sıkıcı olmaya başladı. Öğretme bana, öğretme. Evet, asker çağırıyoruz.
Evet. Bir madenci çağırayım diyorum da. Bu oyun da artık popüler ha. Eskisi kadar değil. 50 milyonda 100 milyon olmuş. Yeni fark ettim. Ben yükleyeyim dedim. Oynarım dedim. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız 30 like ekliyorum sizden. 30 like'dan yeni bölüm gelir. Evet. Askerlerimizi çağırıyoruz. 25 tane altınım kalmış. Ben bir tane madenci çağırayım. Şöyle aman satayım. Şular gelecek lan. Madenci lazım. Sümümü çektiğim için özür dilerim. Araba da donum şey oldu. Bir yıkanayım dedim, artık böyle sümük çıkmaya başladı ya. Sinirim bozuldu. Şu anda iyi gidiyoruz. Bir asker daha çağırayım. 2 tane asker çağırdım. Evet, şu an bayağı bir askerimiz oldu. 5'ten fazla askerimiz var herhalde. 4-8 tane askerimiz var. İyidir, güzeldir. 10 tane askerimiz oldu. 2 tane okçuları var. Okçu aslında çok bir şey yaramıyor. Evet, bayağı ben arkadaşlar bu oyunu ordu yapıp gidiyorum valla. Hiç karışmayın. Yine karışmayın. Hiç karışmayın bana. Bana yaptığım şeye karışmayın. Tamamdır, bu kadar ordu yeter herhalde. 14 yok. 4, 8, 12 kişi oldular.
Attack.
Savaşabilirler. Dur.
Defend.
Tamamdır. Artık gidebilirsiniz.
Attack.
Hadi inşallah ölmezsiniz kardeşim. Evet, herkes gidiyor. Allah vuruyorlar. Ölme. Uy. Hepsi geberdi. <laughs> Allah. Evet. Madencileri boş verin salaklar. Ha, okçular öldürdüler valla. Evet, çok iyi gidiyoruz. Kuleyi içine ettik. Bu kuleyi öldürmek 6 dakika mı sürdü? Öldürdü lan böyle. Evet, elmas salağı kullandık. Darari.
Dın dın. Neyi basayım? Abi savunma şeyini basamıyorum. Dur. Tak. Tamamdır. Hazır diyelim, hemen oyuna başlayalım. 5 dakika daha çekebilirim. Hemen ordumu çekmem lazım he. 4 askerler başlarım şeyine. Oo, güçlendik. Hatta ben şunu şuraya alayım. Ha, tamamdır. Askerlerimiz geliyor şimdi. Ne yapacağız?
Man the fort.
Hayır hayır, gidemezsiniz. Uy, çok pis altın kazandık ha. Şimdi iki tane yok, bir tane okçu, üç tane adam alayım şuraya. Oğlum kuleye vuruyorlar lan. Ya kulenin boş yere canı düştü ya. Güzel gidiyoruz. Oo. Savaş borazanları çaldı. Bu oyunda okçu önemliydi ya. Evet, önemli bir şeydi. Ananı satayım. Abi geliyorlar şu an, ne yapacağız? Asker çağırmamız lazım. Abi 4 kişisiniz siz. Okçular da yok. Ne yapayım? 5 kişi oldular. Abi. <laughs> Ölmeyin. İyi saldırıyorlar ha. Kimse ölmedi. Oo, askerlerim benim be. Mübarek başı. Mübarek başları. Hepinizi yiyeceğim lan. Canlar artıyor mu ya? Yok, artmıyor. Mübarek başlarım benim. Hepsi mübarek anasını satayım. Yine geliyorlar ya. Saldırın. Oğlum bayağı kişi oldular ha. Bu sefer öldüremezler. Güneş batana kadar şey yapmamız lazımmış. Güneş batsana lan. İki tane okçumuz var. Saldırıyorlar. Kanlar niye mor lan? Saçma olmuş ya. Güneş batmadı ki. Bu kadar mıydı? Askerler niye saldırmıyor? Ha? Kaç kişi geliyorsunuz lan? 5 kişi çağırdım, hayırdır? 4 oldu.
Aha geliyorlar. Sonumuzu getireceğim lan. Pislikler. Uy, hepsi geberdi. Ki bu bölüm zor yeneriz diye düşündüm de hemen yendik ya vallahi. Aferin bize. Evet, kazandık. İşte bu kardeş. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Ya reklam verdi ya. Say reklamını. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.